Değerli izleyenlerim, tekrar herkese merhaba. Dokuzuncu videodayız. Şimdi dokuzuncu videoda e, gene herhangi bir yerini eksiğini falan tamamlamaya çalışacağım. Fakat şimdi bir problem oldu. Havalar şimdi mesela bugün güneş yok mesela. Bayağı serin olmaya başladı burası. Ee, tabii ki içeride boyama şansım biraz yok. Ee, her yeri boya ederim diye hanım böyle oklavayla bekliyor. Onun için e, ben bunu böyle on dakika on dakika sürerse zaten bu resim yazı bulur e, tamamlanması. O yüzden yani nasıl yapıştırıyorum zaten gördünüz. Nasıl e, yerine getiriyorum her şeyi. Bunun bitmiş ipli halini bitirip size göstereceğim. Ondan sonra boyamaya geçtiğim zaman nasıl boyamaya başladığım, nasıl boyuyorum onu da ara ara göstereceğim. Tabi burası sıcak oldukça. Ondan sonra resmimizi Allah'ın izniyle bitireceğiz. Ben size söz verdim dedim hani her saniyesini çekeceğim bitene kadar ama bu çok uzun sürecek arkadaşlar. Bir hesapladım da şöyle yani elli bölümü falan belki, yani tahminim öyle. elli bölümü falan geçer. Onun için şimdi hiç olmazsa şuraları biraz daha bir bitir, bitirmiş hale gibi. Yani şunları, şu ufak tefek işte bu geyiğin üst tarafındaki şeyi, ayakları falan filan işlemleri var da hem dedim söyleyeyim sizin haberiniz olsun. Arkadaşlar ya yani yap, söylediğimiz gibi olmuyor bazı şeyler. İsterdim ama yani bunun tümünü bitirene kadar niyetim vardı. Ama yani öyle bir durum şimdi değişti. Onun için dediğim gibi bir kez daha diyorum. İplerin yapıştırılmasını ben biraz hızlı çalışacağım. Ee, Tekrar size bitmiş ip, ipleri yapışmış halini göstereceğim. Ondan sonra astar atacağım ve boyamaya başlarken de göstereceğim. Nasıl boyadığımı kısım kısım, boyama nasıl yapıyorum, nasıl bitiriyorum göstermeye çalışacağım. Dediğim gibi mühim olan balkon sıcak olsun. Yok, ne yapayım ya işte. Bizim de imkanlarımız bu kadar arkadaşlar ya. Şimdi şurayı hemen şöyle bir yapışkan sürelim. Şöyle bir yapışkan sürelim bakalım şuralara. Ee, şöyle. Şöyle sürelim. Zaten yani e, nasıl meydana geliyor? Yani öyle zannediyorum ki şey anladınız yani. Şimdi şurası şöyle gelsin şu tarafa doğru. Şuradan bir çıkış var. Evet, şuradan bir çıkış var şöyle. Şöyle bir şu tarafa doğru. Şuradan, evet, şuradan da bir çıkış yapalım. Şöyle geyik. Ee, galiba bu geyiğin bu şeyleri, yani bu uzantıları boynuzunda hani kaç tane varsa galiba o yaşta mı oluyor oluyormuş. Hani ben de çok bilmiyorum da duyduğumu söylüyorum. Yani her uzantı bir sene yaş mıymış arkadaşlar. Şimdi bu şuradan dönecek. Nerede yapışkanım? Heh. Şöyle. Evet. Şöyle. Şu şeyi kaybetmeyelim. O uzantıyı şey yapmayalım. Bu uzantıyı da zaten boyarken boyarken mesela diyelim bu bir kısa. Şöyle boyayı biraz elimle şöyle bu tarafa doğru taşırdığım zaman o zaten anlaşılır olacak yani. Evet. Şöyle. Şunu sileyim elimden. Şimdi şöyle.
Şöyle bakalım boyutuna. Nerede öbürü? Öbürü, öbürü boyut. Bunu böyle tamamlayacağız. Şunu şöyle yapalım. Ee, bu dur ya, bu öbürü ne oldu? Bir dakika. Yanlış tarafa mı yaptık bunu? He? Yok. Tamam ya. Şöyle şöyle. Sonra onu tamamlarız. Bazı şeyleri yapıştırıyorum da sonradan boyayla bazı yerlerini denk, rastgele denk getiriyorum. Yani eşit olmasa bile mesela şu yaptıklarım, şu şimdi diyelim ki bu biraz uzun oldu. Bu biraz kısa oldu. Boyayı elimle şöyle biraz yukarı doğru yapıyorum. Öyle bırakıyorum ya. O zaman yani zaten ip fazla görünmüyor boyadıktan sonra da. Şimdi mesela şurada da iki tane çıkıntımız var. Bunları da böyle biraz uzatırsam bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane oluyor. Yani altı yaşında oluyor. Bu geyik altı yaşında oluyor arkadaşlar. Şimdi hani kısa uzun e, şimdiki durumunu gördüğünüz zaman sizi aldatmasın. O e, yani simetrikleşecek. Şimdi burada bir şey daha var. Onları unutmayalım. Şimdi şuradan bir ip keselim. Şöyle bakalım. Şu kadar olsa. Dur şimdi. Şöyle, şöyle. Şuradan keselim. Evet. Şimdi arkadaşlar. Nerede o şey? Şunu bir alayım. Bir dakika, özür diliyorum. Özür diliyorum. Dedim ya burnumun köselesi bozulmuş diye. <laughs> Bu köseliği taktıracağım arkadaşlar. Söz. Yenisini. Şimdi şunu bak şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Ee, bu yeter mi acaba? Dur bakalım yapalım. Yani geyiğin kafasına göre ölçmem lazım ama bakalım. Şimdi şuradan şöyle takacağım. Nerede? Takamadım. Heh, şimdi taktım. İki tane. Birini ağzıma takayım. Küçük şimdi bu. Dur. Hemen şurası şurada. İp. Hı. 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 Kulağın birini koyduk. Şimdi geldik buraya. Buraya geldik. Şöyle kıvırıyoruz. Bakayım uzunluğuna kulağın. Nerede ya? Hop, neredesin kulak? Allah Allah. Burada. Burada olması lazım. Heh. Heh ya buradaymış. Şu kadar uzun. Arkadaş. Ne yapıyorsun sen ya? Ha? Ya görmemenin de işte bu şeyi var. Gitmişim ta nereye? Ya arkadaş. Dur. Yanlış yere bir şey yapmışım ya. Şurası ya. Allah Allah. Ben gelmişim şuraya. <laughs> Hay Allah. Şöyle bir iyicene. Heh. Ha, onun için ben bul bulamadım onu.
Evet. Şu ucunu sivriletmemiz lazım kulağın azıcık. Bakalım. Şu çene bu geliyor. Şurada iki kulak. Tamam arkadaşlar. Biraz da şurayı toparlayalım. Açık olmasın. Altı fazla açık olmasın. Çünkü o kadar da geniş değil. Yani şurada. Heh. Evet. Şimdilik e, bir gözler var kaldı. Ağız var. Ayaklar tamamlanacak. Zaten ayak şeklinde hemen hemen gördünüz. Şuralara tırnak, e, tırnak kısmı ve ayağının tabanı, bu, bunlar eşitlenecek böyle düz. Yani şimdi şu ön basan, yani bize doğru arka sol bacak ve e, buradan da kalça ön sol bacak. Bunlar ikisi yerde eşit olacak. Bu biraz hafif yukarıda olacak. Yani bu çünkü sağ öbür arka sağ ayak. Bu sol ayak tabii ondan biraz daha şey olacak. Yani çok hafif bir e, yani bunu şeye uydurmak için, perspektifi uydurmak için biraz, yani sağ arka ayağı biraz daha çok milimlik bir kısalıkta olacak. Tabii buradan da görünen e, ön sağ bacak biraz milimlik bir kısa olacak. Şimdi böyle uzun kaldığına bakmayın. Bunlar kesilecek, düzelecek. Evet. Şimdi ya bir gözleri yok yani. Onu da yapacağım işte. Ay ne, aman gene dökülüyordu da. Ay unutuyorum onu. Şimdi bakın. Şimdilik böyle. Evet, dediğim gibi çalışmaya devam edeceğim. Ee, bütün ip yapıştırmaları bittikten sonra size göstereceğim ve boyamaya geçeceğim arkadaşlar. Ama bu videoları izlemeye devam edin. Ee, nasıl boyama yapıyorum? Herhalde merak ediyorsunuzdur. Ee, merak edenler İzleyebilirler. Şimdi şu geliyor elime yahu. Evet, şöyle kapatıyoruz. Şunu da yerine alalım şöyle. Heh, şöyle. Böyle olursa zaten siz rahat görüyorsunuz. Ee, bazı tabi rötuş, düzeltme, bilmem ne. Yani böyle size kaba olarak gösterdim. Aa, bakalım bittiğinde ne diyeceksiniz, çok merak ediyorum. Ee, onuncu videoda ipleri yapışmış halini, tam bitmiş halini e, göstereceğim ve astar atacağım onuncu videoda. Ondan sonrasını boyarken kaç bölüm olur bilemiyorum. Duruma göre ayarlayacağız artık. Yani evdeki hesap çarşıya uymadı. Biz tabii havayı falan düşünmüyoruz söylerken. O yüzden evet. Arkadaşlar, izlediğiniz için, dokuzuncu videoya kadar izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. onuncu videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.